Evet Gamze, tam yirmi yıldır komada olan Abdullah Bey iki hafta önce gözlerini açtı ve bugün taburcu oluyor.
Parayı nasıl ödeyeceğiz? yirmi yıl oldu diyorlar.
Baban hastane parasını soruyor.
Baba artık para yok. Hastaneler ücretsiz. Kalkın babam yok.
dört yüz on bir el kaosa kalktı.
Sürecin en büyük kurbanları başörtülü üniversite öğrencileri ve İmam Hatip liseliler oldu.
Baba ne yapıyorsun burada?
Tankeri bekliyorum.
Ne tankeri?
Su tankeri.
Ne suyu baba Allah aşkına?
Oğlum sırada yer kapmasak olmaz. Tanker gelir gelmez su bitiyor. Tankeri yarım gönderiyorlar zaten.
Baba Kudeş terazi be. Tankeri di neman. Kaniya mete. Ava me kut nakın. Vere malebzeke. Bibini.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Biri duyar başımı belaya sokacaksın.
Ha güzel babam. Geçti bitti o devir. Bu bidona aldığın kömürlük var ya. Hepsi orada kaldı.
Zeynep ne zaman gelecek hiç aradı mı?
Annem geldi.
Demek yerli ha? Biz yaptık yani.
Evet biz yaptık baba. Hava atmak gibi olmaz ama şu gördüğün ekranların sistemini senin damadın tasarladı.
Aman oğlum muazzallah. Benzini tam doldurun. Zamanında devrime yaptıkları gibi karalamasınlar bunu da.
Benzin yok bunda baba.
Mazotlu mu?
Yok baba, bu elektrikli.
Nasıl yani? Motoru yok mu bunun?
Var ama elektrikli motor.
Yok daha neler, inanmıyorum. Aç kaputu bakacağım.